Bakalım ben ne yapacağım? Çabucak hamurumu alacağım ve pişireceğim. Her şey hazır. Şef neye bakıyorsun? Benim de her şeyim hazır. Şahane lezzetli donatlar. Ve tabii ki onları süsleyeceğim. Altını yapacağım ve marshmallow ekleyeceğim. Ve bu arada tabii ki çikolatayı alacağım. Çok lezzetli olacak. Sandviçimi çikolatalı yaptım. Ve her şeyi altınla kapladım. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Aa, benim donatlarım hazır. Şimdi güzel yapacağım onları. Onlara hiçbir şey eklemenize gerek yok. Sadece pudra, şeker ve hepsi bu kadar. Ha, tamamdır. Brian, donatın yanıyor. Oo, aynen donatlarım çok kızarmış. Yanmışlar. Tamam neyse Oreo böyle sıvı marshmallow ile kaplanacak ve çilekli şurupla. O zaman bir şey anlanmayacak. Ve son dokunuş Malteser şekerleri. Oh, bence harika olmalı.